Merhabalar, ben Yeşim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videoda gördüğünüz bu örneğin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Şöyle hoş kabarıklıkları olan güzel bir örnek, süeterlere, hırkalara, çocuk yeleklerine ve hırkalarına oldukça yakışacak bir örnek. Kolay da bir örnek, herkesin rahatlıkla yapabileceği bir örnek. Ters ve düz örgüden oluşuyor. Oldukça basit. Elimdeki iplik anti-pilling özelliği olan bir bebe ipi. 3,5 numara şişle ördüm. Şimdi birlikte yapacağımız olan da yine 3,5 numara şiş ve ona uygun kalınlıkta koton bir iplik kullanacağım. Örneğin yapılışına geçmeden önce 2 ve 2'nin katlarından oluşuyor örneğimiz. Artı 1 ilmek, 2, 2'nin katları artı 1. Ben birer tane de kenar ilmeği koyuyorum. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra bir düz, bir ters, bir düz, bir ters lastik gibi örerek sıra sonuna kadar ilerliyorum. Bir düz, bir ters. Örneğin ikinci sırasına geldiğimde yine kenar ilmeğimi alıyorum ve bu sırada da ne görüyorsam onu örüyorum. Tersleri düz ördüm, pardon. Tersleri ters, düzleri düz. Bildiğimiz tekli lastik gibi bir ters bir düz. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyorum. Örneğin üçüncü sırası örgün modelin ön yüzünde. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Ters olanları da düz olanları da düz örerek sıra sonuna kadar ilerliyorum. Dördüncü sıra arka yüzde bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Beşinci sıra ön yüze geldiğimde yine düz ters şeklinde öreceğim. Fakat bu sefer burada düz örmüş olduğum ilmeği ters, tersin üzerine gelen ilmeği düz, en alttaki sıradan bakıyorum ters düz ördüklerime. Düz ördüğüm satırda ters öreceğim, ters ördüğümde ise düz öreceğim. Düzle başlamışım. Kenar ilmeğimden sonra Tersle devam edeceğim. Bakın düz geliyor. Bunu terse çeviriyorum. Burada tersmiş, düze çeviriyorum. Ve bu şekilde bir ters, bir düz, bir ters, bir düz olarak bu sırayı sıra sonuna kadar örüyorum. 6. sıra arka yüze geldiğimde kenar ilmeğimi alıyorum ve ne görüyorsam onu örüyorum. Düzleri düz, tersleri ters. Düzleri düz, tersleri ters. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyorum. 7. sıra ön yüze geldim. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra bütün ilmeklerimi düz örüyorum. 8. sıra arka yüzde ise bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Evet, örneğimiz bu kadar basit. Bu 8 sıranın tekrarından ibaret. Şimdi biz 8. sırayı bitirdim. Tekrar 1. sıradan başlayarak yukarıya doğru 8. sıraya kadar tekrar tekrar yaparak örneği oluşturuyoruz. Oldukça kolay bir örnek. Yapıldıktan sonra da zengin bir duruşu var. Dediğim gibi hırkalara, yeleklere çok yakışıyor. Bere çalışması da yapabilirsiniz. Oraya da çok yakışacağını düşünüyorum. Oldukça kolay bir örnek. Ben birkaç şey daha yukarı doğru çıkayım. Bakalım koton iplikte duruşu nasılmış. Evet, bir 8 sıra daha yukarıya doğru ördüm. Oldukça güzel bir görüntü oldu. Başka örneklerle de bir arada kullanarak kullanabileceğiniz güzel kabartılı bir model. Yeşilde de bence güzel durdu. Arkadan duruşu da bu şekilde. Temiz bir görüntüsü var.
Evet, buraya kadar izlediğiniz için her zamanki gibi teşekkür ediyorum. Hep ben pek belirtmeyi unutuyorum videolarda. Abone olur, yorum yapar, beğeni yaparsanız çok memnun olurum. Bunların hiçbiri ücretli olmamakla birlikte benim için katkı sağlayacaktır. Çok teşekkür ederim. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.